Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım.
Yok kız. Meryem abla yazdı bu.
Ay. Oyunumuzun adı Leps World. Ben çok seviyorum bu oyunu.
Meryem Hanım yazmış.
Evet, altınlarımızı alalım. Altın kıymetli yani.
Yok yok, Meryem Hanım yazmış.
Şunları da öldürelim. Oo, ayakkabı. Uzağa zıplıyoruz bununla. Yeni bir can. Vay, yeraltı. Güzel. Zamanımız yenilendi. Ayakkabı. Kozalaklarımızı da toplayalım. Yes, savunma geldi. 82 lirayla kapatıyoruz. Şimdi bir kere daha oyuna gireceğiz. Çarkımızı çevirelim.
Şeyde, burada mı Seyder'de var?
Vay canına, yeni bir yer. Vay, bir sürü kozalak. <coughs> Ben burada bir şey gördüm sanki.
Acaba
Ay ay düşüyorum. Ay düşmedim.
Kaçmasa da güzel olurdu.
Bunları da öldürelim.
Ben olmadı bu kaçma.
Bu ne? <gasps> Uçuyorum. Ben buraya nasıl çıkacağım? Heh. Ve 66 lira 3 külçe de altınla oyunu bitiriyoruz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.